Yaklaşık bir yıl önce tam olarak şunları söylemiştim. Burada görüyoruz ki büyük bir çoğunluk, yani globalde de büyük bir çoğunluk dostlarım maalesef ki A M D ekran kartlarını tercih etmiyor. Fakat bu A M D'ye yakışan bir durum değil. Nitekim Intel'e de yakışan bir durum değil. Çünkü bunlar gerçekten uzun yıllardır kendini kanıtlamış ve güçlü firmalar. Çok daha iyi bir noktaya gidebilecek üreticiler ve daha iyisini beklemek de bizim, yani son tüketicinin hakkı ve ben burada bunu bekliyorum. Ve daha öncesinde de ekran kartı satın alım rehberi hazırlamıştım. Hangi çözünürlük için hangi kartı tercih edebilirsiniz gibi. Yeni nesil kartlar geldiğinde de bu seriyi devam ettireceğimizi, sürekli yeni ekran kartı rehberleri göreceğinizi söylemiştim. Bu videoda tam olarak o video dostum. Ama böyle eskisi gibi işte şu çözünürlük için şu kartı al, bu çözünürlük için bu kartı al değil de son nesilde gelen kartlarla birlikte neler değişti, neler gördük, ne gibi batışlar, ne gibi yükselişler gördük, bunları detaylandıracağım. Hazırsan hemen videoya geçelim. İlk olarak Nvidia ile konuya girelim dostlarım. Bu serinin başından beri gayet böyle hani artık magazine dönüştü gibi bir durumdayız. İşte yeni ekran kartları beş bin doksanlar geldi. Önce yanıyor dediler. Sonra işte ekran kartlarını bulamadık. Ardından beş bin seksenler geldi, beş bin yetmişler geldi, beş bin yetmiş Ti'ler falan filan derken en son işte beş bin altmış Ti gibi bir garabet gördük. Ama gerçekten garabet. Yani neydi belirsiz kartlar bunlar. Ha, özellikle hadi on altı gigabaytını yine ayırabiliriz. İçerisinde bulundurduğu CUDA çekirdeğiyle sunduğu performans artışlarıyla on altı gigabayt aslında hani evet ya bu beş bin altmış Ti dediğimiz bir kart olabilirdi. Ama ardından bir de beş bin altmış Ti sekiz gigabayt gibi bir gerçek var ki <laughs> hani üzerine hani konuşmaya gerek görmediğim bir kart oldu kendisi. Ki hatta bunu gayet de anlatmaya çalıştığım bir video yayınlamıştım. Şöyle ki sekiz gigabayt model kart yani on altı gigabayta göre neredeyse <laughs> bazı oyunlarda yarı yarıya performans kaybı yaşıyor. Yani o kartı hani altmış Ti ailesi adı altında sunmak gerçekten bir akıl durgunluğu falan olmalı diye düşünüyorum. Tabii işte bunca olayların yanında bir de ne oldu? Zaten artık dört bin serisinde de bu konuya değinmiştim. M S R P dediğimiz olay kalmadı. Özellikle Nvidia kanadında kesinlikle kalmadı. Niye kalmadı diyorum? Kart çıkıyor takribi işte yedi yüz doksan dokuz dolar, altı yüz doksan dokuz dolar. Çok güzel abi. Hani kartın sundukları bu fiyattan elime gelecekse hatta muhteşem bile diyebilirim. Ama gel gör ki mesela altı yüz doksan dokuz dolardan ya da işte yedi yüz doksan dokuz dolardan çıkan bir kartı ben ülkemde bin iki yüz bin üç yüz dolarlara buluyorum falan, böyle saçmalıklar oldu ki hala da olmaya devam ediyor. Yani böyle fiyatlar gördük. Gördük artık bunu kabullenmedik ama hani al-, alıştık da ya, ya bilmiyorum gerçekten var ya bak konuşurken bile yemin ederim sinirlerim bozuluyor ya. Vallahi billahi sinirlerim bozuluyor ya. Artık hani böyle şuurumu kaybettim bu konularda ya. Hani fiyat algımı hani ulan bir kart geliyor mesela kırk bin lira diyorum ki o mantıklı mı mantıksız mı? Ulan kırk bin liraya kart mı olur diyorum. Hani orta segment bir kart bu kırk bin.
Bunların temel sebebi ise stok sıkıntısı diyebiliriz kısaca. Çünkü kartlara ulaşamıyoruz kardeşim. Kartlar yok. Hani beş bin serisi var ama hani lafta bir çıkış var ortada. Yani piyasada bu kartları bulamıyordun. Ha dediğim gibi bulduğun noktada da işte böyle fiyatları görebiliyordun. Ki beş bin yetmiş Ti'den örnek verebiliriz mesela. Bu kart çıktı işte kırk yedi bin, kırk sekiz bin, elli bin, elli beş bine falan bu kartları buluyordun. Yani beş bin yetmiş Ti'yi bu fiyatlara buluyordun. Yani hani ne denebilir bu noktada veya söylenecek bir şey var mı bilmiyorum. Ama olay tam olarak buydu. Tabii yeni nesilde yaşadığımız tek böyle hani tuhaf olan olay silsilesi bu kadarla bitmiyor. Bir de Nvidia'nın bu kartları sunuşu ve anlatışı bir acayipti. Yani aslında yanlış ya da yalan bir beyan yok ama eksik bir anlatım var ortada. Yani bu kartları yani beş bin yetmiş dört bin doksan gücündeymiş falan ama hani orada mesela bir D L S S dört yazısı falan görmedik. Hani biz zannettik ki kas gücünde abi nasıl ya beş bin yetmiş dört bin doksanı yakalıyor. Çünkü daha öncesinde, daha önceki nesillerde Nvidia bunu yapmıştı. Yani üç bin altmış Ti iki bin seksene denk bir karttı yani. Bak düşün yani bunu bir düşün, hatırla bunu. Ya iki bin sekseni biz nasıl of acayip kart falan diyorduk yani. Diğer neslin giriş segmentindeki kart üç bin altmış Ti, hadi giriş demeyelim hatta giriş orta diyelim. Orta segmentindeki kart diğer tepe neslin performansını çok rahat bir şekilde verebiliyordu. O zamanlar bu pazarlamayı yaptın ve gayet de haklıydın. Ki gayet de övgü topladın. Ardından gelelim hemen mesela bu nesle beş bin yetmiş dedin dört bin doksan gücünde. E geldi abi sonuçlar, beş bin yetmiş dediğin kart dört bin yetmiş Super'i zor geçiyor. Geçemiyor. Böyle bir acayip bir yine bir garabet yaşandı ortada. Ha bu sefer ne oldu işte multi-frame gen D L S S dört ile gelen işte çoklu kare oluşturma muhabbetiyle birlikte yakalıyor, geçiyor. Oo baba F P S'e bak, F P S'te yüzüyoruz falan filan. Sahte kareler falan dendi. Mantıklı mı mantıksız mı falan. Ya daha öncesinden de kabullendik artık hani Nvidia'nın teknoloji sattığını bize, hani bir donanımdan ziyade artık teknolojiye para ödediğimizi farkına varmış olmamız lazımdı. Ha bu noktada ben şeyi gördüm ama mesela çoğu insan bunu anlamamış, buna varmamış. İşte bunun sonucu bu olacaktı yani, anladın mı? Diğer firma yani rakip firmadan bir adım görmediği noktada hani gelişimi durduracak. Bu vakti zamanında şeyde de oldu yani, düşün bak şimdi. Intel'de de oldu böyle bir şey, hatırlıyorsun. Intel'i. Intel nasıldı? Bir ara sektörün zirvesiydi yani. A M D'nin adı anılmadı piyasada. Her işlemcisiyle falan böyle sektörü domine ediyordu. Ne oldu ondan sonra? Sen dört çekirdeğe mahkum bıraktı seni. İşte sekiz çekirdek, sekiz threadlik işlemciler falan gördük. Ondan sonra ne oldu? A M D bir geldi. Hani o sektördeki rekabeti arttırdı ve Intel şu an mesela pazar payı bayağı kötü durumda ki son çıkardığı Ultra serisiyle de gayet kötü bir sonuç aldı ve bunun da ceremesini çekiyor kendisi. Şu anda şirketten bu yüzden insanların çıkıp çıkarılma durumları falan söz konusu. Yani bak bunun sonuçlarını kendi görüyor.
E ne oldu? Aynı olay Nvidia'da. Zaten adamlar hani son kullanıcı yani oyuncuları bırakalı çok olmuştu zaten. Hani adamlar yaptıkları yapay zeka çipleriyle falan zaten hani adamlar buradan kazanmıyor, bizden kazanmıyordu, oyuncudan kazanmıyordu bir şey. Ki işte bunun sonuçlarını da gördük. İşte beş bin serisinde öyle devasa bir kas gücünde bir artış olmadı. Ha ne oldu işte yeni bir teknoloji geldi. Normalde işte FrameGen'le birlikte bir kare oluşturuyordu ekran kartımız. Daha düşük gecikme süreleri elde edebiliyorduk. Şimdi artık çoklu kare atıyor ortaya. üç tane dört tane atıyor. Ha ne oldu işte Reflex'te ikiyi getirdik dediler. Gecikmelerde öyle bir artış yok dediler. Ki hakikaten de öyle. Gecikmelerde öyle büyük bir patlama yok ama böyle bir durum oldu. Tabii işte birçok kullanıcı da bu yüzden sinir oldu. Ki hak verebilir miyim? Hak verebilirim. Yani insanlar saf kas gücünde bir artış görebilir. Oynadığı oyun işte ne bileyim D L S S desteklemiyordur ya da D L S S multi-frame gen o oyunda yoktur ya da gelmeyecektir. Adam belki oyuna destek vermeyi çoktan kesmiştir. Ama mesela bu adam için yani yeni ekran kartı almak o kadar da mantıklı kalmıyor o zaman yani abi. Sadece bu teknolojiye güvenmek ya da işte bu teknoloji her oyunda var mı ya da her oyunda sorunsuz çalışıyor mu diye bir sorgulamak lazım onu. Sorgulanmadı, olmadı tabii. İşte bu yüzden de insanlar kızdı zaten. O yüzden hak veriyorum abi. Özellikle bir önceki nesle göre hani denk selef kartlarda en azından bir yüzde yirmi yirmi beşlik bir saf kas gücünde bir artış görmek bence gerekli gibi. Umarım hani Nvidia'da aldığı bu tepkilerden, bu eleştirilerden bunu fark eder diye umuyorum. Etmeyebilir. Etmese de kalkıp da kimse bir şey demez. Yine kartlarını çıkardığında satar adamlar çünkü tekel. Ama ne kadar tekel? Bunu tartışmak lazım. Çünkü dedim ya videonun başında girmiştim. A M D'nin daha iyi yerlere geldiğini görmek istiyorum. Bunu yapabilecek bir firma olduğuna inanıyorum. İnanmak istiyorum diyordum. Gerçekten de öyle. A M D yeni nesil ekran kartlarıyla bunu başardı ve bunun etkilerini çok bariz bir şekilde gördük. Öncelikle mesela adamlar üst segmentte yarışamıyordu. Yarışamadığı için de oraya kart yapmaya, oraya bir iş gücü ya da oraya bir mental yormaya gerek var mıydı? Yoktu abi ki adamlar da bunu yaptı. Ne yaptılar? Üst segmentten tamamen çıktılar ve orta segmente odaklandılar. dokuz bin yetmiş X T ve dokuz bin yetmiş gibi oldukça güzel ve fazlasıyla başarılı diye adlandırdığım iki tane kart sundular. Bu kartların da rakibi R T X beş bin yetmiş Ti ile beş bin yetmiş ki rakiplerine göre de öyle çok geride kalan ya da kesinlikle tercih edilmeyecek dediğim kartlar olmadı bunlar. Hatta A M D'nin Ray Tracing'deki performans sıçraması falan beni bayağı şaşırttı. Önceden biliyorsunuz yani Nvidia bir kart var, işte rakibi A M D bir kart var. İki kart işte doksan F P S veriyor ama Ray Tracing'e gelince işler işte Nvidia altmış F P S'e düşerken A M D biraz çat böyle yirmi F P S falan diyorduk, ne oluyor? Hani bu bunu yapamıyordu diye adlandırıyorduk. Ama artık mesela bakıyorsun yo abi Ray Tracing'de de hala oynanabilir seviyede kalıyor ve gayet iyi bir deneyim yaşatıyor. Ha, hala Nvidia kadar iyi mi bu noktada dersen değil dostum. Yani yalan söylemenin de bir anlamı yok. Hala Nvidia kadar iyi, Nvidia kadar optimize bir deneyim sunmuyor.
Ama yine de artık hani oynanmayacak ya da ya A M D kartım var abi ben Ray Tracing açmıyorum, kullanmıyorum denecek seviyelerde değil. dokuz bin serisiyle bu konuda gayet iyi adımlar attılar bence. Aynı zamanda A M D'den uzun zamandır zaten o yaptığım videoda da söylemiştim. Driver konusunda ben bir şikayet duymuyorum diye. Ki gerçekten son kullanıcı verileri de bu şekilde. A M D uzun zamandır driver konusunda gayet stabil ilerliyor. Hatta burada Nvidia bayağı tökezlemeye başladı. Nvidia'nın son çıkardığı sürücülerle birlikte bayağı sorun yaşayan insanlar oldu ki ben de bunlardan biriyim. Nvidia App'le birlikte driver'ımı güncellemek isterken sürekli siyah ekran yiyordum. Driver'ı güncelleyemiyordum. Ondan sonra D D U ile onunla bununla falan hani bir şekilde derme çatma yollarla çözdüm problemimi. Nvidia'nın bunları yaşatması, A M D'nin bu arada bu kadar stabil driver'lar çıkarması falan bir garip gelmeye başladı. Dedim acaba ne oluyor ya, dengeler falan mı değişiyor? Ya da gerçekten Nvidia artık o kadar oyuncuları umursamıyor ki hani gelen update'i falan da dert etmiyor diyeceğim de hani sadece oyuncular değil ki abi, yani ekran kartlarıyla birçok sektörde birçok farklı iş kolunda çalışan insan var. O yüzden driver önemli ki mesela driver dedik, Nvidia falan dedik. Uygulamada da abi bakıyorum mesela Adrenalin'le Nvidia app'i karşılaştırıyorum. Ya Nvidia app gerçekten bayağı da oldu çıkalı. Nereden baksanız bir yıldır biz Nvidia app kullanıyoruz. Bir yıl olmasına karşın abi Nvidia app'te ya ben kartımı gerçekten hani böyle her ıncığını cıncığını değiştirmek, Nvidia app bana bunu sunmuyor. Ama Adrenalin tarafına geldiğinde ulan ekran kartının fanlarının devirlerinden tut da tamam mı? Belleklerinin frekansına kadar her şeyi ayarlayabiliyorsun ya. Buna sana olanak tanıyor. Profilleri kaydedip işte güncelledikten sonra o profilleri tekrar içeri aktarıp kullanmaya devam edebiliyorsun falan. Ya Adrenalin gerçekten böyle bir özellikle bilgisayarla haşır neşir olan insan için böyle bir arka bahçe gibi bir şey olmuş. Yani girip oraya birçok şey deneyebilir, birçok hani böyle ince ayarla oynayabilir ve kendi ekran kartına çok daha iyi performans alacak seviyelere getirebilirsin. Daha optimize edebilirsin. Daha iyi bir soğutman varsa daha çok frekanslara yüklenip daha çok F P S alabilirsin. Ve bunu sadece bir iki tıklamayla abi. Hani öyle çok nasıl diyeyim işte BIOS'a gireceksin, oraya gireceksin, buraya gireceksin, ne bileyim şöyleydi böyleydi falan değil abi ya. Uygulamasıyla anladın mı? Adrenalinle birlikte bir iki tıklamayla yapıyorsun bunu. Ya böyle bakınca mesela şey diyorum abi, Nvidia örnek alabilir yani A M D'yi. A M D bu noktada gayet başarılı bir konumda şu an. Ki yakın çevremde de mesela birçok insana ben artık mesela dokuz bin yetmiş X T'yi, dokuz bin yetmişi rahatlıkla tavsiye edebiliyorum. Diyorum ki alabilirsin. Ama hala şu var. Bunu söyleyelim. Hani burada da bir yanlış anlaşılma olmasın. Hala iş yapıyorsan kanka Nvidia en iyi seçenek. Bu konuda hemfikiriz. Ama sen sadece oyunu oynuyorsan ya da oyuncuysan abi A M D kartları çok mantıklı konumdalar. Hem fiyat bakımında hem sunduğu performans bakımında hem artık Ray Tracing başarımının kötü olmamasıyla hem de F S R dört ile. Biliyorsunuz ki F S R dördün haberini yapmıştım. F S R dört geliyor, şöyle böyle kapalı kapılar arkasında geliştiriliyor falan.
F S R dört çıktı. Keşke elimde mesela dokuz bin serisi bir kart olsaydı ve F S R dördü size gösterebilseydim ama maalesef ki yok. O yüzden şu an hani bunun verilerini sunamayacağım. Hani neredeyse artık hani D L S S ile rekabet edebilecek seviyelere yanaşıyor. Sen de donanım bazlı upscale'e geçtim. Nvidia da zaten bunu yapıyordu ve evet artık yani görüntü kalitesi o kadar böyle F S R üç ile D L S S üç arasındaki gibi bariz değil. Artık o çamurlanmalar, o grenleri görmüyorsun yani. Çok daha iyi bir noktaya gelmiş. E bu noktada dediğim gibi ben yakın çevreme abi A M D alabilirsin diyorum ya. Ki A M D iyi ki de bu kartları çıkardı. İyi ki de bu kartlarla geldi. Bu kartlar sayesinde beş bin yetmiş Ti'yi nereden baksan bir sekiz dokuz bin lira falan daha ucuza bulabiliyorsun şu an piyasada. Ha, bu kartlar ilk çıktığında dediğim gibi elli bin liradan falan satılıyordu. Şu an dokuz bin yetmiş X T'nin rekabete girmesiyle birlikte orta segmentte özellikle beş bin yetmiş Ti'den bahsediyorum. beş bin seksenler, beş bin doksanlar onlar almış başını geçmiş. Çünkü rekabet edebileceği bir kart yok. Adam orada tekel koymuş fiyatını. Ki zaten stokta bulunmuyor. O yüzden hani fiyatlar ikiye katlıyor kendini, üçe katlıyor. O noktada bir şey yapamıyoruz ama beş bin yetmiş Ti bunu mesela dışında kalıyor. Çünkü neden abi? Rakibi var adamın. Adamın rakibi bakıyorsun abi neredeyse aynı performans. Yer yer daha iyi performans. Bir yerine bakıyorsun. Tamam abi bunun da performansı iyi. Ya abi biri otuz bin lira, biri kırk beş bin lira. Arada diyorsun ki abi on bin lira, on beş bin lira fark var. Diyorsun ki yani ne kadar mantıklı diğeri. E bu noktada rekabet oluyor. E, beş bin yetmiş Ti'nin mesela fiyatı yavaş yavaş iniyor. Olması gerektiği yerlere ki bence hala daha inmesi gerekiyor. Ki hani bu noktada dokuz bin yetmiş X T'nin de bu aralar fiyatları biraz tırmanışta ki onu da belirtelim. Yani hemen yani hemen bir gücü ele geçiren, bir pazar payında bir artış yakalayan hemen bir fiyatları da bir tırmandırma peşinde. Ama dediğim gibi en azından olsun abi. Olsun ki mesela beş bin yetmiş Ti ucuzlasın. İşte beş bin yetmiş serisi ucuzlasın. Yani son kullanıcı olarak biz daha ucuz ekran kartı alalım diye düşünüyorum. Evet dostlar, son dönemdeki ekran kartı rehberimiz normalin biraz daha dışında oldu. Ama bunları konuşmak gerekiyordu diye düşünüyorum. Sadece düşüncede kalması çok mantıklı gelmedi bana. Umarım işinize yarayan ve sizin için faydalı bir video olmuştur diyorum. Ve ben kaçıyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.